Normal e-ticaret nasıl çalışıyor ona bir bakmak lazım. Biz bu piyasaya nasıl bir ürün sürdük ki böyle bir iddialı sözler söylüyoruz. Onun da açıklamasını yapmış olalım. Normal e-ticaret yapmak istiyorsanız Türkiye'de mutlaka şirket açacaksınız. Şahıs olur, limit olur, AŞ olur. Şirket açmadan e-ticaret yapamazsınız normal şartlarda. Bir web sitesi yaptırmanız lazım. Herkes normal şartlarda sadece bir web sitesi online mağaza almanın e-ticarete başlamak olduğunu düşünüyorlar. Yani genel böyle bir yanılgı var. Bu sadece gereksinimlerden bir tanesi. Web sitesini yaptırdınız veya hazır bir paket aldınız. Ürününüz yoksa ürün bulmak zorundasınız. Tedarikçileri bağlamak zorundasınız. Ürün sağlayabilecek. Kargo firmalarıyla anlaşmalar yapmanız gerekiyor. Ve mağazaların hem dijital SSL güvenliği dediğimiz hem de hukuki yani KVK'ya varan süreçleri kadar bir sürü sorumluluk sizi ilgilendiriyor. Ve bunları tamamladıktan sonra da banka ve ödeme sistemlerine entegre olup adapte olduktan sonra e-ticarete adım atıyorsunuz. Şimdi